Pandemi koşullarının en büyük kaybedeni yine kadınlar. Şiddet uygulayan erkeklerin evden uzaklaştırılması karantina koşullarında daha da zorlaşmakta. Şiddet gören kadınların gidebileceği sığınma evleri sayısı oldukça az. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 14. maddesine göre büyükşehir belediyeleri ile nüfusu 100 bin üzerindeki belediyeler kadınlar ve çocuklar için sığınma evleri açmak zorunda. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmet Bakanlığı verilerine göre Türkiye'de Kadının Statüsü Genel Müdürlüğü'ne bağlı 110, belediyelere bağlı 33, Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'ne bağlı 1 ve Mor Çatı Sivil Toplum Kuruluşu'na bağlı bir tane olmak üzere toplam 3482 kapasiteli 145 kadın sığınma evi bulunuyor. Aydın'da nüfusu 100 bin üzerinde olan birçok ilçede ve Kuşadası'nda hala bir kadın sığınma evi bulunmuyor. Şiddete uğrayan kadın ve çocukları şiddet ortamından kurtaracak bir sığınma evi ihtiyacı salgın koşullarında her zamankinden daha da yakıcı. Şiddetin giderek hayatını tehdit eder hale gelmesine rağmen sığınacak bir yer olmadığı için evden ayrılamayıp failiyle katledilene kadar aynı evi paylaşan kadınlara çocuklarıyla birlikte gidebilecekleri bir sığınma evi açılması her belediyenin öncelikli görevi olmalı. Kuşadası Kadın Platformu olarak Kuşadası Belediyesi'nden yasa gereği zorunlu olduğu görevini yerine getirmesini talep ediyoruz.